Buranın hali ne böyle kızlar? Mutfağımızı süpürüyorum tatlım.
Gördüm ya.
Afiyet olsun.
Aa, bayağı çok susamışım sen.
Evet tatlım, şimdi ben de su içeyim, başka bir bardak alayım.
Tamam.
Oh, çok yoruldum ya. Oh, çok iyi.
Bir iş yaptın.
Çekirdekleri yiyip yerlere mi attınız yani?
Abi Mete yaptınız.
Çekirdekleri de Mete ile Pepe temizlesin, olur mu? İşte her yer pırıl pırıl oldu. Beğendiniz mi kızlar? Gel bebeciğim, gel peşimden. Abişini birazdan buluruz, tamam mı? Aa, Niloya varmış burada. Niloya, ne yapıyorsun?
Ay ya yapıyorsun.
Evim çok kirlenmiş de biraz evi süpüreyim dedim arkadaşlar. O yüzden.
Aa, çok iyi yapmışsın ya.
Evet evet canım. Şöyle siz çekilin de ben evi süpüreceğim, tamam mı? Tamam tamam, biz de zaten bebenin abişini arayacaktık. Hadi gel bebeciğim. Bu oyuncaklar da çok güzel değil mi canım kardeşim?
Evet.
Mineciğim, sen en çok hangi cicibiciyi seviyorsun?
Hı. Şunu, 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 şunu.
Ben de en çok şu tatlı tatlı cupcake'ler var ya, onları çok seviyorum canım kardeşim.
Ben de şu çaydanlığı çok seviyorum abla.
Evet evet, ay hepsi de birbirinden güzel o.
Evet.
Sanki biraz dağıttık mı ortalığı ne?
Evet.
Aa, aa. Buranın hali ne böyle kızlar? Ne yaptınız bu cicibicileri böyle? Hep yerlere mi döktünüz yani? Evet evet.
Evet. Evet.
Neyse şimdi toparlarız, merak etmeyin. Hadi hep birlikte toparlayalım da sonra ben evi bir süpüreyim. Hadi kızlar toplayalım.
Nereye? Nereye?
Efendim bebeciğim.
Ben de varım.
Toplayalım bebeciğim.
Tamam.
Elinize sağlık kızlar. Hadi şimdi ben burayı süpüreyim. Bakın kırıntılar kalmış yerde.
Aa, Niloya ne yapıyorsun öyle?
Bebeciğim evi topladık ya. Şimdi de buraları süpüreyim olur mu ben?
Aa, onları.
Bak kalan pislikleri temizleyeyim bak.
Aa, gördüm.
Gördün mü bebeciğim?
Kalan pislikler ekmek kalıntıları olmalı gerek ya.
Olabilir tatlım. Süpüreyim de evimiz temiz olsun.
Tamam.
Evet.
Şurada yerlerde var ya.
Ay şöyle bir oturayım kızlar. Yoruldum salonu temizlerken ya.
Ben de yoruldum.
Gerçekten de. Evet daha bir sürü oda var temizlenecek. Daha çocuk odası var.
Evet.
Çamaşır odası var. Hemen gidip onları da temizlemem gerekiyor. Neyse gidip onları temizleyeyim olur mu ben?
Evet. Olur.
İşte sıra geldi çamaşır odasına. Çamaşır odasında da yine pislikler var. Onları da süpürelim hemen.
Hı hı. Ben süpüreyim Nilo'cığım.
Biraz da bu süpürsün.
Şimdi öyleciğim bitti.
Şimdi sıra geldi şirin mi şirin mutfağıma. Mutfağımı da süpüreyim hemen.
Ay ya. Aa, sen ne yapıyorsun öyle?
Mutfağımızı süpürüyorum tatlım.
Gördüm ya. Demek ki evimiz çok kırıntılı olmuş. O yüzden süpürüyorsun değil mi?
Evet, evet. Ay çok susadım, mutfağa gelmişken de bir su içeyim ya.
Ben de susadım ya.
Sana da veririm bebeciğim, bekle. Tamam bebeciğim, önce sana vereyim.
Tamam.
Su küçüğün, söz büyüğün tatlıma bakalım.
Evet.
Afiyet olsun.
Aa, bayağı çok susamışım sen.
Evet tatlım, şimdi ben de su içeyim, başka bir bardak alayım.
Tamam.
Oh çok yoruldum ya. Oh çok iyi geldi.
Biraz da karnım acıktı.
Karnın mı acıktı? Tamam bebeciğim, önce şu işlerimizi bitirelim de yemek de yeriz, olur mu?
Evet. Olur.
Tamam mı?
Senin karnın acıktı mı ya?
Hayır tatlım, şimdi acıkmadı da.
Tamam.
Şimdi bir de kapımızın önüne bakalım, pislenmiş mi, orayı temizleyelim. Sen abişini buldun mu? Bulamadın değil mi? Hem onu da bir arayalım.
Bulamadım.
Mete'yi de göremedim ben. Mete'yi de buluruz belki.
Tamam.
Oo, ne kadar güzel çekirdek yedik değil mi Pepe? Evet, çok güzel çekirdek yedik ya. Oo, çok iyi gitti valla. Aa, ne oldu burada arkadaşlar böyle? Bu yerlerin hali ne böyle? Ne kadar kirlenmiş.
Aa. Abi iş yaptın.
Çekirdekleri yiyip yerlere mi attınız yani?
Abi Mete yaptınız.
Tamam kızlar, sakin olun. Temizleriz şimdi. Aa. Neyse, ben elimdeymişken temizleyeyim bari süpürgemle. Geç Tosbik'im sen şöyle tatlım. Şöyle kenarda bekle.
Yala ya, ben de geçtim bu kenara.
Gel bebeciğim, bak abiş buradaymış, Mete ile bir sürü çekirdek yiyip atmışlar.
Evet.
Temizleyelim bari, haydi bakalım.
Buraya da kırıntıları atmışlar.
Ben şurayı süpüreyim. Çekirdekleri de Mete ile Pepe temizlesin, olur mu? Tamam tamam kızlar, biz temizleriz, merak etmeyin.
Abiş.
Hadi bakalım, sıra sizde beyler. Efendim bebeciğim.
Abiş. Abiş bu kırıntılar ne?
Bebeciğim biraz çekirdek yedik de farkında olmadan da biraz savurmuşuz çekirdekleri şuraya. Neyse biz şimdi Mete ile toplarız. Hadi gel Mete. Tabii ki toplarız ya. Dağıttığımızı toplarız hemen biz.
Evet. Biz kızları söğüşten toplarız.
İşte her yer pırıl pırıl oldu. Beğendiniz mi kızlar? Beğendik tabii ki. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Hep birlikte.
Evet.
Hep birlikte evimizi tertemiz yaptık. Harika.